Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Metro Redux'a hoş geldiniz. Metro 2033 Redux. En son dışarıda bir yerde bir demon, yani şeytan tam bize ağzını ra diye açıp benim kapacaktı. Birden kapandı. Bunları göstermeye başladı arkadaşlar. Herhalde şöyle oldu. O ileriki zamanda, bu şu an bu da geçmiş, oraya nasıl geldiğini anlatacak. Benim teorime göre öyle. Oyun zaten Rusya'da geçiyor bu arada. Vay, çok iyi grafikler.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations.
Zaten şöyle bir şey var arkadaşlar.
Come on.
Metro Redux var, bir de Metro 2033 var. Normal Metro 2033. İkisinin de hikayeleri aynı. Tabii farklı. Ama vücudumu göremiyorum ama. Tabii farklı yerleri var hikayeyle ilgili. Ben gördüm, farklı bir yerleri var. Şöyle ne yapsam? Ama aynı hikaye, aynı böyle ama Metro 2033'te bu adamlar biraz daha grafik kalitesi düşük.
Let's go, Artyom. Peace, disease.
Daha eski.
What's your plan?
Ama Metro
Yes, Nikolai?
2033 Redux zaten adı gibi Redux daha iyi grafikler için yapılmış.
Hello, Artyom. The station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something.
Yoksa yani
What more can we do?
hikayeyle aynı hikaye. Ama Redux'ı daha iyi, yani bunda daha iyi grafikler var.
We'll see what Hunter says.
Bu arada Hunter kim?
Sergei, have you seen my Sergei?
Hello, Artyom. Everything will be fine. Another patrol was attacked last night.
Aleykümselam.
The hospital's full.
Mommy, do we need to
Oo.
The
wait long?
Let's go, Artyom.
situation's under control.
Hospital fullmuş yani.
My brother is in the hospital. What about Alexei?
No visitor.
He was at the outpost.
Doctor hasn't said anything.
Pieter!
Leave him alone. He's been wounded. Oh, that's you.
İyi bir şey yaptık.
Alexei was in the battle. Has anyone seen him? The captain said he was okay, but... Come on, Alex. I hope he's alive. Hello, Artyom.
Hello, sana da hello. Aleykümselam daha doğrusu.
How are the wounded?
Not much improvement.
Kim yaptı bunları?
Two died this morning.
Oo, iki kişi ölmüş. Oo, bu nedir?
The Dark Ones do not kill outright.
God, when will this ever end?
They damage a
Dark One ne?
I can't take it anymore.
man's mind. Sooner or later, this leads to death.
Oo, çok güzel. Bakın gerçek gibi. Ne, virüs mü kaptı bunlar?
Wait.
O full her boş yer yok.
Can't reach.
Bakayım.
No. Keep away from me.
Ha, bir şey delirtmiş herhalde. Dark One dedi ama.
What the hell? Who could that
It's Hunter.
Mutants don't knock first. Open the damn gate.
Mutantlar kapıyı çalmaz diyor. <laughs> Tabii doğru söylüyor. Yani mutant kapıyı mı çalacak? Gel bakalım. Bu arada burası exhibition'mış diyor.
Welcome to Exhibition, Hunter.
Evet bakın dedi. Ne atıyorsun önüne?
Thanks. Now close your gate.
It's been a long time, Hunter.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Aleykümselam.
Not much. Most of what I hear is about exhibitioning and the undead infesting your tunnels.
Nedense dışarı çıkamıyoruz. Ama silahlarımız var. Niye çıkmıyoruz ki? Akıllıyız biz.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
These are not the usual mutant creatures.
Versene.
This is something else.
What the hell?
Something much worse.
Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
Aa bak yine.
If it's hostile, you kill it.
Onun bir sözü varmış. Atasözü gibi.
Dark Ones do not...
Geliyorlar lan.
Just what we needed. There are wounded here just behind the wall.
Hospital oradaki adamlar bunu yapan bize de aynısını yapar.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Vay AK mi? Lan bu ne lan? Ben bunu almam ya. Bu nedir ya?
Damn, they never come this far into this station.
It's the hospital. They smell the blood.
Nedense benim vücudum yok. Var da göremiyorum. Bakın göremiyorum. Outlast'te böyle bir şey yok ama. Outlast'te böyle vücudumu görebiliyorum. Ne oldu? Vay. Uçak varmış. Oh. Dur. Şurada et döner yapalım abi. Bedava et döner yapalım. Ya hiç vurmayayım ya. Onlar güzel vurur. Ya ben şuna odaklanıyorum. Silahım yok. Silahım yok ya. Doğruyorum bak bak bak. Ben burada liv liv yapıyorum, adamlar da. Bakın doğruyorum. Ne yapacağım?
Keep firing!
Ha? Ya bu silahla bir şey olmaz. Tamam. Heh, şimdi güzel oldu. Kulaklıktan vuramıyorum. Git. Lan.
Aksiyon iyi ya. Mermi var. Vuramıyorum ki. Lan. Sıkıştım. Çok hareketliler ya, vuramıyorum. Bir dakika, şu mouse sensitivity yapacağım, bir dakika arkadaşlar, kesiyorum. Evet arkadaşlar, sensitivity olayını çözdüm.
Are you alright?
Yok, çözmedim, bir dakika.
Of course.
Bir dakika.
Is the dead Dark Ones here?
Evet, bu sefer oldu gibi.
Just the usual tunnel trash.
Evet, biraz daha güzel dönüyor. Az önceki bayağı azmış.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon.
Onların silahı korkuymuş.
That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo Novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws.
Bu benim babam herhalde.
And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
Ben niye konuşmuyorum hiç?
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
Kavgayı böldü adam. İyi oldu. 8 dakika olmuş. Neredeyse. Oo, ne olmuş orada? Bak yine aklını kaçırmışlar. O Dark One'lar, kara deliler, bir akıl kaçırma şeyi var. Onlar ne böyle deli? Onlar akıllı büyük bir varlık bence. Baksana, akıllarını aldılar. Aklını aldılar. Taklaya getirdiler.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation.
Bak bu gidecekmiş.
Listen carefully, Artyom.
Oğlum niye gitme? Senin de aklını çalarlar.
If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller.
Taklaya getirirler. Neymiş?
Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down.
Adam da dönmeyecek gibi konuşuyor.
If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand?
Adam bize görev verdi arkadaşlar. Şimdi açıklayacağım.
Hunter did not return.
Dedi ki ben sabaha dönmezsem polise git ve Miller adlı birini bul.
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word. I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards.
Ona bana ne olduğunu göster. Onun ordusuna katıl gibi şeyler falan filan.
I signed on for the ride.
Bir de bana şeyini verdi. Bunu göster, sana inanacaktır dedi. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Bay bay.